Herkese merhabalar, ben Nurullah Mavi. Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Backend Web Developer serisine. Arkadaşlar, derslerin içeriğinden hızlıca bir bahsedeyim. Ee, sizlerle P H P ile başlayacağız. Ardından P H P frameworklerine geçeceğiz. Bu şekilde bir eğitimimiz olacak. Ee, yalnız sizlerle şöyle yapmayacağız. Bugün e, P H P şu fonksiyon şu fonksiyona işe yarar gibi gitmeyeceğiz, ilerlemeyeceğiz. Sizlerle beraber bir projeye başlayacağız. Bu proje üzerinden devam edeceğiz. Ona göre bir eğitimimiz olacak. Ee, hemen bir başlayalım. Bize gerekli programlar var. O programlardan bir bahsedeyim. Bize ilk olarak bir editör gerekli. Onun için ben Visual Studio Code'yi kullanacağım arkadaşlar. Siz de şu şekilde Visual Studio Code yazdıktan sonra ana sayfasından işletim sisteminize göre uygun olanı indirebilirsiniz. İkinci olarak bize bir P H P yorumlayıcısı gerekli. Bunun için bu eğitim setinde XAMPP kullanacağım. Siz de eğer WAMP server veya başka bir program var ise onu kullanabilirsiniz. Ben XAMPP diyorum şöyle Google'da ve hemen apache friends nokta org'dan arkadaşlar işletim sisteminize uygun olanı indirip next next deyip kurulumunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kurulumunu yaptıktan sonra zaten indirdiğinize göre bir tarayıcınız vardır. Bize bir diğer program tarayıcı. XAMPP Kontrol Panel uygulaması şu şekil gelecek. Bu XAMPP Kontrol Panel uygulamasından siz de tabii şöyle e, durmuş şekil gelecek. Buradan Apache sunucusunu ve veri tabanı için MySQL sunucusunu çalıştırın arkadaşlar. Şöyle kapattım. Bakın şurada Bakın şurada tekrar tıklayıp gidebilirsiniz. Mesela şu an Apache MySQL çalışıyor. Buradan durdurabilirsiniz. Ardından bize bir diğer gerekli olan şeye geliyorum. Bu bilgisayarın ardından altından pardon yerel disk C, eğer herhangi bir kurulum sırasında XAMPP'in kurulum sırasında herhangi bir şey değiştirmemişseniz burada yerel disk C'nin altında XAMPP diye bir klasör oluşmuştur. Eğer WAMP server'ı kullanıyorsanız zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. WAMP diye bir klasör vardır. XAMPP'i yeni indirilen için burada XAMPP klasörünün altında htdocs klasörüne geliyoruz. Burada e, bizim projeleri oluşturduğumuz alan. Buraya ben yeni bir tane klasör açıyorum. Backend ismini veriyorum arkadaşlar. Şimdi backend klasörümü hemen Visual Studio Code editörüm ile açıyorum.
Şuradan arkadaşlar hemen ilk olarak bir e, P H P dosyası oluşturarak P H P'nin biraz yazım kurallarından bahsedelim isterseniz. Deneme nokta P H P dedim arkadaşlar. Şuraya P H P yazarak bakın küçüktür işareti soru işareti P H P yazarak P H P kodumu açtım. Soru işareti ve büyüktür işareti bırakarak P H P kodumu kapattım. Şu gördüğünüz aralığı arkadaşlar artık P H P kodlarımızı yazabiliriz. Buradan örneğin ekrana ilk olarak echo merhaba dünya deyip başlayalım. Echo ekrana yazı basmak için kullanırız arkadaşlar. Echo merhaba dünya dedim. Geliyorum tarayıcımda. Şuradan arkadaşlar localhost slash backend klasörümün ismini yazıyorum. Ve backend klasörünün içerisindeki dosyalarımı görebiliyorsunuz. Deneme nokta P H P dedim ve ekranda merhaba dünya yazıyor. Örneğin, e, P H P ben H T M L kodları arasında yazabilirim arkadaşlar. H T M L dedim. Head dedim. Şöyle body dedim. Şu P H P'yi kopyaladım. kontrol C dedim. Şurada örneğin bir div takım var. Div takımın arasında bir H bir tagı var. H bir tagının arasına P H P kodumu yazdım. Bakın geldim. Yenilediğimde düzgün bir şekilde yine çalışıyor. Ardından şöyle bir geri çıktığımızda arkadaşlar şuna da değinelim. Bakın burada backend klasörü açık ama şöyle backend klasörü içerisindeki dosyalar görülüyor. Bu hoş bir görüntü değil. Sunucuların, e, bize aktif olarak, yani aktif demeyelim de default olarak okuduğu bir dosya var. İlk olarak o dosyayı açarlar. Bu dosya arkadaşlar index isimli dosyadır. Şuraya index nokta P H P diye bir dosya açıyorum arkadaşlar. Uzantısı H T M L olsa yine ilk olarak H T M L'i bulup H T M L'i açacak. Şöyle H T M L demeyelim direkt. Şuraya merhaba dünya yerine index sayfası diyorum. Bakın geliyorum tarayıcımı. Aynı U R L'e yeniliyorum. Bakın default olarak bize index sayfasını açtı. Index nokta P H P hemen hemen, hatta hemen hemen değil, her projede, e, P H P projesinde görürsünüz index nokta P H P.
Değişkenlerden kısaca bahsedelim. Şuraya geldim. Dolar A dedim. String bir değişken için arkadaşlar tek tırnak veya çift tırnak arasına yazımızı yazabiliriz arkadaşlar. Echo dolar A deyip yazımı ekrana basabilirim. Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz her satırdan sonra noktalı virgül kullanıyoruz. Yani bu burada yazdığım kod bitti. Onun için hemen bir sonraki, yani her satırı bitirdikten sonra noktalı virgül bırakmayı unutmayalım. Örneğin geldim. Şuraya artık deneme nokta P H P'ye geldim. Bakın burada az önce yazdığımız değişken içerisindeki yazı gözüktü. Örneğin ben şuradaki noktalı virgülü yazmadım. Bakın hemen echo'nun altı kızardı zaten. Yeniliyorum. Bakın bize parse error, syntax error dedi. Syntax error yazım kuralı hatası demek arkadaşlar. Echo satır üçte echo'nun da bir hata olduğunu söylüyor. Burada gördüğünüz gibi bakın echo zaten hata vermiş satır üçte. Bir üst satırına bakıyoruz. Evet. Echo'yu dolar A değişkenin içerisine alınmış gibi görüyor. Buradan hemen hatayı çözebiliriz. Şuraya e, integer bir değer için örneğin elli altı yazdım. Integer bu arada string değer metinsel, integer değer ise sayısal ifade anlamına geliyor. Dolar A, bakın şu ifade artık elli altı değerini karşılıyor. Buna artı bir dediğimde elli yedi yazmasını bekliyorum ekranda. Bakın elli yedi yazdı. elli altı ile biri topladım. Bu şekilde kullanabiliriz. Yani P H P e, şu an e, hiç içine girmedim. Yani biraz da üstlerin üstünden geçtik. Bildiğimiz baştan sona zaten P H P'yi bu şekilde yazacağız. E, sizlerle bir yurt otomasyonu yazacağız arkadaşlar. Bu yurt otomasyonu içerisinde e, bunları yani P H P kodlarını detaylıca e, anlatacağım arkadaşlar. İyi bir eğitim seti olacak. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.